Hepinize selam arkadaşlar. Kanalıma videoma hoş geldiniz. Ben Lara. Bugün ne yapıyoruz biliyor musunuz? İstanbul'a gidiyoruz ama İstanbul'a gitmemize daha 12 saat var. İstanbul otobüsümüze daha 12 saat var ve ben şu an işe gidiyorum. Saat 11'e 10 geçiyor. Ben akşam kapanışa kadar, yani 10 çeyreğe kadar çalışacağım. Bu arada bilmeyenler için ben Migros'ta çalışıyorum. Migros'ta kasiyerim 1,5-2 aydır. Arkadaşlar ben işe geldim. Evet, çalışan kadına bravo. Allah'tan valizimi dün işten geldikten sonra hallettim. Şimdi işte geldim iş yerime. Arkadaşlar 10 saat sonra merhaba. Saat 10.30. Eve yürüyorum. Arkadaşlar ben eve geldim. Yemeğimi de yedim. Valize böyle birkaç bir şey daha ekleyeceğim. Onları ekleyip sonra çok yavaş bir şekilde otogara giderim. Annem dedi otobüste uğraşma dedi, taksiyle göndereyim ben seni dedi. Taksiyle gönderelim dedi. Yani beraber gideceğiz. Tamam dedim ben de. Saat zaten 11'e 10 var. Otobüsüm buçukta, 12.30'da. Allah'ın izniyle yetişeceğiz yani, bakalım. Ben şimdi bir üstümü değiştirip geliyorum. Bu benim üniformam çünkü hemen geleceğim. Arkadaşlar valizimi hazırladım. Makyajımı da çıkardım. Çantamı son kez kontrol ediyorum. Cüzdanımı falan, kimliğimi. Her şeyim tam mı diye. Arkadaşlar 12'ye 10 var ve ben ayakkabılarımı en üst katta unuttuğum için şimdi iniyorum. Gece. Oğlum. Arkadaşlar bu sefer gece 12'de annemle beraber bir yerlere gidiyoruz. <laughs> Arkadaşlar 12'ye 10 geçiyor, ben otogara geldim. Şimdi bir peron nerede falan onu bir soracağım. Isparta. Arkadaşlar otobüse bindim. 1 numaradayım. Şoförün önündeyim. Arkasındayım pardon, ne önü. Arkadaşlar saat kaç biliyor musunuz? Gece 1.30. Moladayız. Şimdi dolaşacağım boş boş. Arkadaşlar taksideyim. Saat 5. Arkadaşlar arkadaşımın evine geleli bayağı oluyor ya. Bir 1,5-2 saat hatta oluyor. Saat 6, biz uyumadık. Gözlere bakın, uyku var mı sizce? Öyle.
Arkadaşlar Kadıköy'ün bit pazarındayız hala. Kaç saat oldu bilmiyorum. Takıcı buldum. Çok güzel şeyler var. Arkadaşlar burası daha da kalabalıklaşmaya başladı. Ben sadece anneme bir tane elbise aldım. Bir tane kendime askılı aldım. Mor, bir de şu mor bilekliği aldım. Başka hiçbir şey almadım. Arkadaşlar ne bu yoğunluk? Merhaba. Gidiyoruz. Çok yoğun. Dehşet yoğun yani bence. Gerçi İstanbul hep yoğun ama bugün ekstra bir kalabalık.
Bugün ekstra bir kalabalık ya. Bugün bir şey var herhalde bizim bilmediğimiz.
Burası neresi? Üsküdar mı?
Üsküdar.
Üsküdar'dan şimdi Eminönü'ne geçiyoruz. Eminönü, işte Galata gibi. Baksanıza arkadaşlar bu ne yoğun. Kanka bu değil mi? İneceğimiz.
Okey. Ay çok rüzgar.
Gerçekten çok rüzgar var. Şöyle. Arkadaşlar hava tam bu şekilde. Tam dibindeyiz. Arkadaşlar biz şimdi Mısır Çarşısı'na geldik. Mısır Çarşısı'ndayız. Biraz kalabalık saat 7 olmasına rağmen. Kalabalık yani.
Ama çok güzel duruyor. Abi şey yap, el salla. <laughs>
Arkadaşlar Galata'ya geçiyoruz.
Evet.
Ufak bir Eminönü turundan sonra.
Bayağı eğlenceliydi.
Evet. Arkadaşlar Elif o kadar uzun boylu ki çekemiyorum kızı videoya. Benden uzun tek arkadaşım olabilir ya. Gerçekten çok mutsuzum bu konuda.
Niye mutlusun ya?
<laughs> Kanka kolum yetişmiyor. Arkadaşlar biz Galata Kulesi'nin az kaldı. Yaklaşıyoruz. Bu ne kalabalık ya. Bu kız Fransa'ya gitti. Fransa'da daha az insan vardı diyor.
Gerçekten öyleydi. Yani o kadar Louvre'a, Eyfel'e gittim, bu kadar insan yoktu.
İşte. Ama gerçekten çok kalabalık. Ciddi anlamda çok kalabalık. Tamam, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Bayağı kalabalık. Yani şöyle gösterebilirim.
Tamam. Şey yapalım zaten.
Geçebiliriz. Arkadaşlar. Bak Galata Kulesi var. Ve buradaki bütün turistler Galata Kulesi'nin resmini çekiyor. Koreli var, Arap var, ne ararsanız.
Falan alırsan buradan al.
Her şey var. Ama unutmayın ki Burası bizim vatanımız ve bizim şeyimiz. <laughs> Şu an çok gaza gelmiş.
Like atak.
Like atak geçiriyorum gerçekten. Arkadaşlar yoğun kalabalığa bir bakar mısınız ama gerçekten çok kalabalık. Anlamadım yani ben bu kadar kalabalığı.
Bugün hani özel bir gün de değil aslında.
Özel bir gün değil ama niye o kadar kalabalık? Gerçekten ciddi anlamda kalabalık. Arkadaşlar biz Galata'da bayağı resim çekindik.
Evet, şu Lara o kadar güzel çıktı ki.
Aa şimdi hala ruj var.
Senin duruş niye geçmiyor?
Yapıştı dişime.
Lara'nın fotoğraflarına gerçekten bayıldım.
Evet. Güzel çektik.
Çok güzel çıktı.
Arkadaşlar o kadar kalabalık ki. Şurada bakar mısınız? Çok kalabalık. Şöyle aralardan bir yerlere gidelim ya. Nasıl dersen.
İnersek Beyoğlu'na ineriz.
Tamam olur. Bana okey. Arkadaşlar.
Türk yanlı.
Ha?
Sadece küçük yanlı. Burası mı?
Galiba kanka vintage dediği.
Çok da vintage durmuyor ya.
Kanka 1100 lira bir tane tişört. Hiç vintage olsa da umurumda olmaz. Tamam sen istiyorsan giyelim ama benim 1100'lük liraya kendimi layık bulmuyorum. <laughs> Çok, çok özür dilerim. Of. Yıllar sonra bu çektiğimiz vlogları izleyip vay be ne kadar fakirmişim, ne kadar zenginiz diyecek. O kafede oturup bu videoları izleyecek miyiz?
Kesinlikle.
İnşallah.
Kesinlikle. O kafede.
İnşallah. İnşallah o kafede. Galata'nın o üstündeki kafede. Arkadaşlar biz dönüyoruz.
Dönüyoruz. Çünkü hava bir anda karardı.
Bir anda gerçekten normalde İstiklal oradan Taksim yapacaktık. Hava gerçekten bir anda karardı. Normalde saat daha 8, o kadar da geç değil aslında. Ama bir anda şey oldu. Ondan dolayı biraz Kadıköy'de gezme kararı aldık.
Şimdi benim İstanbul'daki en sevdiğim yere gidiyoruz. Kadıköy.
Benim de en sevdiğim 3. yer Kadıköy.
Bir Sarıyer, iki Beşiktaş mı?
Yani Beşiktaş değil de şey buralar falan işte.
Ha.
Taksim gibi aynen. Öyle gidiyoruz arkadaşlar, gidiyoruz. Arkadaşlar biz hala yürüyoruz.
Sefiller yazan Victor Hugo'yu çağır buraya. Bizim halimizi görsün. Bu kitabı baştan yazsın.
Bugün kaç adım attık acaba?
Bilmiyorum. Çok merak ediyorum bu arada.
Gün sonu tahmin edelim.
Tamam. Okey bu arada. Şu an ben net olarak tam olarak neredeyiz bilmiyorum. Sen biliyor musun?
Yes sir.
O biliyormuş. Ben bilmiyorum. Ben çok bilmiyorum. Ve gidiyoruz yani. Karşıda camiler var. Camileri biliyorum tabii.
Karpuzun kokusu oradan buraya nasıl geldi?
Oha hakikaten ha. Mis gibi karpuz koktu bu arada. Arkadaşlar şu şekilde bakın. Burada bir cami. Burada iki.
Gördünüz mü? Gidiyoruz.
O 4 tane var canım.
Nasıl 4? Ha. Oha evet 4 taneymiş. Aslında biraz fazla cami var aynen. Ben buraları hiç bilmiyorum bu arada kanka.
Aşkım şu köprünün üstünden yürüyerek gel.
Onun alt tarafı mı burası?
Evet.
Tamam. Anca algılayabildim. <laughs> Şöyle gidiyoruz. Arkadaşlar bakın.
Kadıköy 8.35.
Turumuz esnasında büfemiz sıcak ve soğuk
Saat kaç?
8.17.
içecekler ile hizmetinizdedir.
Ha. Bir 10-15 dakikamız var
Mecbur bekleyeceğiz.
Boğaz turumuz 7 yaş altı çocuklarınız için ücretsizdir.
aynen, bekleyeceğiz mecbur.
Karaköy Turunuz iskelesinden kalkan gemilerimizin yolu.
Tamam kanka. Ne yapalım?
İstanbul Boğazı'nın tarihi ve doğal güzelliği eşliğinde 1 saat 45 dakika süren Boğaz turlarımız devam etmektedir.
Kadıköy'e dönüyoruz. Dönüyoruz. Arkadaşlar biz Elif Ayşe'nin mekanına geldik. Kadıköy'deyiz. Semtimiz Kadıköy, evimiz kira değil, Elif'in kendi evi. Evet, buralar Elif'ten sorulur. Nasıl diğer taraflar az buçuk benden soruluyorsa ki sıfır bu arada. Buralar Elif'ten soruluyor. Kadıköy'deyiz. Yemek yiyeceğiz. Bulabilirsek bir yer.
Yes.
Arkadaşlar bir tane hamburgerciye geldik. Elif tuvalette. Onu bekliyorum. Arkadaşlar yemekler bu şekilde. Bu Elif'in. Bu benim. Şöyle şeyler.
Sen şey alsaydık. Makyaj temizleme, ay makyaj sabitleme spreyi.
Kanka o kadar yerlere gittik. Hakikaten niye almadık?
Ama internette ben bir şey gördüm.
<laughs>
Makyaj yaptıktan sonra yüzünüze saç spreyi sıktığınız zaman da makyaj sabit kalıyormuş ama ne kadar doğru bilemedim.
Saç spreyin var mı?
Var.
Deneyelim. Arkadaşlar biz nihayet artık eve gidiyoruz.
Gerçekten.
<laughs> Her yere gezdik bugün gerçekten.
Gerçekten.
Saat kaç kanka? 12'ye mi geliyor?
Biz bugünden bayağı bir verim aldık.
Aynen. Arkadaşlar saat 11.30. Biz eve gidesiye 12 zaten. Ben videoyu editleyesiye 1-2. Ya.
Ah.
Şimdi metroya bineceğiz arkadaşlar. Metro time. Buna mı bineceğiz? Gerçi başka kaç tane var yani.
Ben buradan tek yön var.
Benimki de soru. Aynen. Arkadaşlar biz metroya bindik. Allah belanı düşüyordum. Hayatımın... Kanka ben bir geri gittim geldim. <laughs> Dengemi kaybettim, şöyle oldum.
Ama
<laughs> Yok bir şey olmadı.
biraz daha sağlam göndermem lazım.
<laughs> Az kalsın sakat gönderiyordun. Arkadaşlar hayatımın en kısa metrosuydu. Bir durak. Şimdi Ayrılık Çeşmesi'nde indik. Oradan yürüyecekmişiz evine. Yakın zaten. Öyle saat 12'ye geliyor. Ve biz hala gidemedik. Aa, metroda köpek var, yaşasın. Hayvanlar da vardır.
Arkadaşlar saat 12 ve biz hala eve gidemedik.
Ama çok yaklaştık.
Az kaldı.
Az kaldı.
Ne bu, koşu yolu mu?
Koşu yolundayız şu an.
Aynen.
Kanka açık adresimi de verme de.
Yok.
<laughs>
<laughs> Ama hangi koşu yolu?
Her yerde olabilir.
Her yerde olabilir. Bilemiyorum. Evet, karının evi neredeyse şey yapıyorduk.
Gidiyoruz evine, evimize.
Az kaldı. Saat 12. Ama bugün iyi verim. Geç çıktık ama iyi verim aldım ben.
Bence de çok verim aldım.
Güzeldi, güzeldi.